Muhabbet etmek istedi. Semih erkeği oradan, pardon Semiha oradan geldi. Sahte kabadayılıklar falan filan. Dedim madem kız arkadaşım o kadar düzgündü, dün akşam bağırmayacaktın. Sonra geldi. Gidin buradan gidin buradan falan filan. Kız arkadaşı muhabbet etmek istedi. Nasılsınız dedi.
Ha tamam.
Ben dedim o zaman dedim seçimini yap, burada dur dedim. Sen niye orada duruyorsun dedim. Bak kız arkadaşım burada yalnız dedim. Elma istiyor, kız alamıyor, bizden istedi dedim.
İyi yapmışsınız o zaman.
Abi şimdi mesela Kuretülen senden ne kadar düşman olsa olsun, ayrı gruptan olursa olsun bir şey rica etti. Uzanamayacağı bir dalda bir elma var, koparmaz mısın?
Koparırım.
Çay bile ikram ederim.
İnsaniyet namına.
Biz çay da ikram ederiz, bisküvi de açarız yani icap.
Bisküvi de.
İnsaniyet namına bunu yaparsın.
Yapıyoruz zaten. Bir kere o kur reis.
Ama insan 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 olmadıktan anlamıyor işte insanlar.
Evet.
İnsanlıktan anlamıyor diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam.
Abi elleme ya.
Ya dur ya.